Felsefe Grubu Eğitimi Bilim Dalı Gazi Üniversitesi Eğitim Bilimleri Enstitüsü bünyesinde bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yüksek lisans, iki bin iki yılında da doktora programı ile eğitim vermeye başlamıştır. Bilim dalımız, Türkiye'de sınırlı sayıda bulunan felsefe grubu eğitimi alanında çalışmalarını Eğitim Bilimleri Enstitüsü bünyesinde yürüten tek bilim dalıdır. Felsefe Grubu Eğitimi Bilim Dalımız, ülkemizin felsefe grubu eğitimi alanında felsefe, mantık, sosyoloji ve psikoloji disiplinleri çerçevesinde hem alan hem de alanın eğitimi bağlamında, yani uzman öğretmen yetiştirme çalışmaları yürütmektedir. Lisansüstü eğitimimizde amaçlarımız felsefe grubu eğitimi alanında uzmanlık eğitimi almış öğretim elemanları yetiştirmek ve alanda öğrenim gören diğer öğrencilerin alanla ilgili akademik bilgi ve becerilerini geliştirmektir. Bilim dalımızın misyonu, Türk Milli Eğitimi'nin genel amaçlarına ve Atatürk ilkelerine bağlı felsefe grubu dersleriyle ilgili akademik donanıma sahip hem alan bilgisini hem de alanın öğretimine dair nitelikli çalışmaları üreten, mantıklı ve tutarlı düşünebilen, sorgulayan, araştıran, iletişim yeteneği güçlü, teknolojiyi etkili kullanabilen, yurt içi ve yurt dışı çalışmaları ciddiyetle takip eden, alanları ile ilgili nitelikli çalışmalar üretebilecek milli ve evrensel değerler ile bilimsel ve etik kurallara bağlı araştırmacılar yetiştirmektir. Bilim dalımızın vizyonu ise Türkiye'de felsefe grubu eğitimi alanında yüksek lisans ve doktora düzeyinde hem ilk tercih edilen hem de bu alanda etkili çalışmalar gerçekleştiren bir kurum olmaktır. Akademik kadromuz beş profesör, iki doçent, bir öğretim görevlisi ve iki araştırma görevlisinden oluşmaktadır. Bunun yanı sıra fiziki olanaklarımız tüm öğrencilerimizin çağdaş eğitim alabilmesi açısından yeterlidir. Üniversitemizin basılı ve dijital yayın zenginliğiyle öğrencilerimize kesintisiz hizmet veren kütüphanesinin yanı sıra dersliklerimiz de öğrencilerimizin interneti kullanabilmeleri için bilgisayar ve projeksiyon benzeri cihazlara erişimi vardır. İş imkanımız ise bilim dalımızdan iki bin iki yılından bu yana mezun olan pek çok yüksek lisans öğrencisi ve doktora öğrencisi Türkiye Cumhuriyeti'ndeki üniversitelerde öğretim elemanı olarak görev yapmaktadır. Felsefe grubu eğitimine ilgi duyan tüm arkadaşlarımızı bilim dalımızda da görmekten mutluluk duyarız.